Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ana yemek tarifi ile sizlerle birlikteyim. Köfte ve patatesi sevenler mutlaka bu tarifi denemeli. Çünkü parmak ısırtacak İzmir köfte tarifi ile sizlerle birlikteyim. Patatesin ve köftenin olduğu muhteşem bir lezzet. Dilerseniz tarifimize geçelim. İlk önce köftemizi yapacağız. Bunun için yoğurma kabına 500 gram kıymamızı alalım. Orta yağlı olursa çok iyi olur. Kıymamızın üzerine bir adet yumurta, bir adet orta boyda robottan çekmiş olduğum soğanım. Robottan soğanınızı çekin ve fazla suyunu süzdürün. Yarım çay bardağı bayatlamış ekmek içi. Ben galeta unumu her zaman evimde kendim yapıyorum. Güzel bir şekilde robottan geçirdiğiniz zaman bu kıvamı alıyor. Burada önemli bir detay var. Ekmeği ne kadar çok koyarsanız eğer köfteniz o kadar çok sert olur. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekmeğinizi ekleyin. En son baharatlarımızı ekleyelim. Tuz, karabiber, pul biber ve bir tatlı kaşığına yakın köfte harcımı ilave ediyorum. Sizler de sevdiğiniz bütün baharatları köftenize ekleyebilirsiniz. Köftemizi kıvam alana kadar yoğuralım. Yoğrulan köftemize parmak uzunluğunda ince uzun bir şekil verelim. Köftelerimizi bu şekilde uzun uzun yapalım arkadaşlar. Köftelerimiz hazır. Üzerine bir streç filmi saralım ve bir köşede dinlenmesi için bekletelim. 4 adet orta boyda patatesimizi güzel bir şekilde soyalım ve yıkayalım. Kullanacağınız patatesin büyüklüğüne göre bu sayı değişebilir arkadaşlar. Bir adet patatesimizi alalım. Elma şeklinde patateslerimizi dilimleyelim. Patatesler ve köfteler aynı boyda olursa daha şık gözükecek yemeğiniz. Patates ve köftelerimiz hazır arkadaşlar. Sıvı yağımızı iyice kızgınlaştırdıktan sonra köfte ve patateslerimizi güzel bir şekilde azıcık kızartalım. Kesinlikle iyice pişirmeyin, yoksa yemeğini çok ağır olur. Fazla kızartmadan almamız gerekiyor. Kızarttığımız patates ve köftelerimizi borcamımıza sırasıyla dizelim. Bir patates bir köfte olacak şekilde sıralama işlemini tamamlayalım. Yemeğimizin sosunu hazırlayacağız. Kasemizin içerisine bir diş sarımsağımızı güzel bir şekilde rendeleyelim.
Bir yemek kaşığından az olacak şekilde salçamızı ekleyelim. Patateslerimi kızartırken çok az tuz kullandım arkadaşlar. O yüzden de bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Herkes damak tadına göre azaltıp çoğaltabilir. Yazdan yapmış olduğum konservelik domates sosumu ilave ediyorum. Eğer sizler domates sosu kullanmayacaksanız 3 adet domatesi rendeleyebilirsiniz. Yarım şişe kullandım arkadaşlar. Gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Her zaman ben bu şekilde yapıyorum. Dediğim gibi eğer evinizde konservelik yoksa 3 ya da 4 adet domatesi rendeleyebilir ya da sadece salçayla da yapabilirsiniz. Sosumuzu güzelce çırpalım. Kesinlikle içerisine yağ koymadım arkadaşlar. Patates ve köftelerimizi zaten kızarttığımız için çok ağır bir yemek olmasını istemiyorum. Evet, sosum da hazır. Hiçbir şekilde su kullanmayacağım arkadaşlar. Bunun yerine yarım şişe domates sosu kullanacağım. Patates ve köftelerimizin üzerine gelecek şekilde sosumuzu dökelim. Mutlaka üzerlerine değsin ki hiçbir şekilde kuru kalmasın. Yemeğinizin üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yazdan koymuş olduğum ince kıl biber ile süsleyeceğim. Buzluktan aldığım gibi hemen direkt kırıyorum. Buzlu olduğu için. Ara ara şu şekilde koyacağım. Biberlerimizin arasına ince ince dilimlemiş olduğum domates dilimlerinden yerleştireceğim. Yemeğimiz pişmek için hazır. Musluğumun başında ıslatmış olduğum pişirme kağıdı ile yemeğimizin üzerini kaplayalım. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yemeğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Yemeğimiz servise hazır. Kesinlikle su takviyesinde bulunmadım arkadaşlar. Çünkü yarım kavanoz domates sosu ilave ettiğim için kendi suyuyla pişti. Gerçekten kokusuyla da lezzetiyle de muhteşem bir yemek tarifi. Yanına da güzel bir pirinç pilavı yaparak servis edebilirsiniz. Hemen kıvamını ve lezzetini sizlere yakından göstermek istiyorum. Çok doyurucu, lezzetli bir ana yemek tarifi. Patateslerimizi görüyorsunuz, lokum gibi. Ne sert ne de çok yumuşak, tam kıvamında olmuş. Hemen köftemi de göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Tam istediğim gibi oldu. Doyurucu bir ana yemek tarifiydi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bunun gibi birçok yemek tarifi kanalımda mevcut, göz atabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz eğer bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerle, yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.